Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir canlar. Öncelikle kanala yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden canlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığınız için. Ee, süper teşekkür satın alan ruhtaşlarıma da e, bir sonraki açılımda üç kartla tekrar e, günün rehberliğini alacağım. E, ama bugün e, burçlara dair <clears throat> bir açılım yapacağım canlar. Bakalım e, burçlara dair bize hangi mesajları verecek gökyüzü. Biliyorsunuz on beş Eylül'de bir yeni ay gerçekleşecek. E, on beş Eylül'deki yeni aydan sonra da Ekim'de artık tutulmalar geliyor. E, çok önemli bir sürece doğru ilerliyoruz. Bu sebeple burçlara dair açılım yapmak istedim. Her burca üç kartla rehberlik isteyeceğim. Neye dikkat etmek gerekiyor, ne bekliyor, ne bilmemiz gerekir, sistem ne söyleyecek, bunu öğreneceğiz. Bir kart öğüt, öğüt olarak alacağım ve kitabımızdan da günün mesajını okuyacağım. Her burç için bunu ayrı ayrı yapacağım. Videoları da ayrı ayrı yükleyeceğim. Her burcun videosunu kendi burcunuza göre dinleyebileceksiniz. Öncelikle Güneş burcunuzu, yükselen burcunuzu ve Ay burcunuzu birlikte dinlemenizi öneririm. Buna dair bir harman yapmanızı öneririm. Genelde e, yükselen burçlar yansır ama bilmiyorsanız <clears throat> tabii ona yapacak bir şey yok. O zaman Güneş burcunuzu dinleyebilirsiniz. Ay burcunuzda daha gönül işleri, aşk meşk durumları, duygusal durumunuz için e, Ay burcu daha çok bize e, yön gösterir ilişkilere dair. Onun için Ay burcunuzu biliyorsanız onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi on iki tane kartımız var. E, Tarot'ta her bir burcu temsil eden bir kart vardır. Bunları öncelikle size tanıtacağım. İlk kartımız İmparator. İmparator, Koç burcunu temsil eden kartımızdır Tarot'ta. İkinci kartımız Aziz. Aziz bize Boğa burcunu temsil eder. Üçüncü kartımız İkizler burcunu temsil eden Aşıklar kartı. İkizler burcunun kartıdır. Dördüncü kartımız Yengeç burcunu temsil eden Araba kartı. Bir sonraki burcumuz Aslan burcunu temsil eden Güç kartıdır.
Bunu Ermiş'le birlikte <clears throat> Başak Burcu izliyor. Ermiş Başak, Başak Burcu'nun kartıdır. Sonra teraziler geliyor. Adalet kartıyla. Adalet kartı da terazi burçlarını temsil eder. Ve akrep burçları izliyor. Akrep dönüşümdür. Ölüm kartı bize akrep burçlarını gösterir. Ve yay burcu gelir. Denge kartı da yay burçlarının kartıdır. Yay burcunu temsil eder. Sonrasında oğlaklar geliyor. Oğlakların kartı şeytan kartı. Şeytan kartı da oğlak burçlarını bize gösteren karttır. Oğlaklardan sonra artık sıra e, kovalara geliyor. Kovaların kartı da yıldız kartıdır. Yıldız kartı bize kova burcunu temsil eder. Ve son olarak da balık burcunu temsil eden ay kartı bize eşlik edecek açılımlarımızda. Evet, şimdi böyle bir giriş yaptıktan sonra, tanıtım yaptıktan sonra <clears throat> tek tek artık burçlara geçeceğim canlar. Bu videoyu her burcun başına ekleyeceğim. Ama burç videolarını ayrı ayrı çekeceğim. <clears throat> Onları editleyeceğim ve size o şekilde yayına vereceğim. Ee, bakalım her burca dair mesaj ne yönde olacak? Koç burcuyla başlayacağız. Balık burcuyla bitireceğiz. Tek tek videolar yüklenmiş olacak. Evet. Evet, yaylar yaylar. Geldik yaylara. Güneş burcu yay, yükseleni yay, ay burcu yay olan arkadaşlar. Bakalım sistemin enerjileri ne yönde öğüt verecek? Başlayalım bakalım, soralım enerjilere.
Evet, yay burçlarına gelen kartlarımız. Değnek beşlisi, e, değnek prensi ve kılıç ikilisi. Şimdi bugüne kadar bir şey için e, çok emek verdiyseniz, çok mücadele ettiyseniz, çok çalıştıysanız, e, önümüzdeki süreçte size bir fırsat, bir olanak, bir olasılık önünüze çıkarılacak olabilir der bize. E, bu haber geldiğinde, bu eylem geldiğinde biraz kararsız kalacak olabilirsiniz. E, içinizdeki dengeyi bulmaya gayret edin ve artık çünkü bir dönüm noktasına gelmiş olacaksınız. Vereceğiniz karar geleceğinizi etkileyecek der bize. E, çok düşünerek bir karar almanız burada öğütlenir. Çünkü alacağınız bu karar sonrası için çok etkili ve çok kalıcı olacak der. İyice düşünün, taşının, acele karar almayın. Ama alacağınız bu kararın sizin geleceğiniz için çok önemli olduğunu bilin der burası. Ne yönde karar alacaksınız? Hanginize nasıl bir e, olanak önünüze gelecek, nasıl bir fırsat önünüze getirilecek? Onu bilmiyorum. Ama karar verme zamanı der yaylar için. Bakalım ne yönde olacak sizin durumunuz. Peki mesajı ne yöndeymiş yayların? Sevgili Mevlana ile geldi ve dedi ki aşk altın değildir, saklanmaz. Aşkın bütün sırları meydandadır dedi. Ee, burada <laughs> aşka dair bir teklif alacak olanlarınız olabilir. Ee, bu teklif geldiğinde iki kişi arasında kalacak olanlarınız olabilir. Onun için burada bize çok düşünerek karar versin. Çünkü bütün geleceğini etkileyecek dedi. Yaylar için iki kişi arasında kalacak olan yay arkadaşlarımız olacak demek ki. Umarım kendileri için en faydalı seçimi yaparlar. Birini seviyorsanız bunu da içinizde saklayıp gizlemeyin. Aşk altın değil, saklanmaz diyor. Aşkın bütün sırları meydandadır. E, aşıksanız bunu söylemekten de çekinmeyin dedi bize. E, duygularınızı e, bütün içtenliğinizle karşı tarafa aktarmanızda bir sakınca yok dedi.
Yeter ki siz gerçekten kimin için ne hissettiğinize e, içsel olarak karar verin ve kararlı olun dedi. Belki de bugüne kadar size olan aşkını saklamış olan bir insan gelecek olabilir. Bu sizi çok şaşırtacak olabilir. E, o zaman da size bu kadar açık yüreklilikle açılan insanla ilgili hemen kestirip atmayın. Bir düşünün. E, fevri karar almayın. Çünkü alacağınız karar bütün geleceğinizi etkileyecek demek istiyor da olabilir. Artık teklif edecek olan mı sizsiniz yoksa teklifi alacak olan mı sizsiniz bilmiyorum. Ama dediğimiz gibi e, umarım sizin en faydanıza olan seçim hayatınızda e, devamlılığını sürdürür. Bakalım mesajınız ne yönde olacak? Dedi ki el alem ne der korkusundan kurtul. El alem ne der korkusu demek, başkalarının hayatımızdaki yorumuna ve düşüncelerine çok önem veriyoruz demek. Başkalarının yargılarından ve eleştirilerinden dolayı hayatımızın kalitesinin düşeceğine inanıyoruzdur. Hayatınızı helal yoldan Allah'a kul olarak yaşadığınız sürece kimin ne dediğinin zerre kadar önemi yoktur. Ama farkındayım ki hepimiz başkalarının yargılarına fazlasıyla önem veriyoruz ve kafaya takıyoruz. Aynı korkuyla çocuklarımıza da hayatı zindan ediyoruz. El alem dediğimiz başkaları aslında karanlık bir örgüt gibi çalışıyor. Siz dilediğiniz kadar doğru hareket edin. Onlar görmese de sizi görüyor ve söyleyeceğini her şekilde söylüyor, yargılıyor ve ipi çekiyor. El alem örgütü genelde arkanızdan konuşur. Peki düşünün bakalım kimler arkadan konuşur? Tabii ki önünüze geçemeyenler ve arkanızda kalanlar. Bırakın konuşmaya devam etsinler. Siz hayatınızı helal yoldan Allah'a kul olarak yaşamaya devam edin. Kendinize ve sevdiklerinize dünyayı zindan etmeyin. Yaşam amacınızı bulup ilerleyin dedi. Sevgili yaylar, arkanızdan çok konuşulmuş olabilir bugüne kadar. Dedikoduların içinde kalmış olabilirsiniz. Belki de hiç farkında olmayarak e, arkanızdan e, bir sürü söz söylenmiştir. Ama siz onları umursamayın.
Doğru yoldasınız. Allah'a kulluk etmekten sakın vazgeçmeyin. E, helalinden yaşadığınız bir hayat için el alemin ne dediği önemli değil. Allah'ın ne dediği önemli ve sizin hakkınızda konuşanlar da e, sizin en fazla şanınızı yürütür ve sizin hakkınızda konuştukları her yalan, size attıkları her iftira onlara karma olarak geri döner. E, ve sizin de e, hayatınıza güzelliklerin akmasına vesile olur. Herkes kendi kitabına yazar sevgili yaylar. Onun için bırakın konuşsunlar, kim ne derse desin. Ee, burada doğru yolda olduğunuz bize gösterildi. Yolunuzdan şaşmayın. Helalinden Allah yolunda ilerlemekten vazgeçmeyin dedi. Evet. Ve burada eğer bir ilişki gelecekse, bir teklif gelecekse <clears throat> el alem kaygısıyla bunu da hemen reddetmeyin diyor. Eğer doğruysa, düzgünse ve gerçekten sizi hak eden bir insansa e, bu insana şans vermekten çekinmeyin demek istedi. Evet, umarım ışık olabilmişimdir. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum. Ee, eğer bugüne kadar el alem kaygısıyla size gelememiş bir insan varsa belki de o artık bu farkındalığa gelecektir ve el alem kaygısını bırakarak size gelecektir. Ee, geçmişi affetmeyi başarabilirseniz güzel bir gelecek yaşayabileceksinizdir. Onun için hemen kestirip atmayın, iyice bir düşünün demek de istemiş olabilir. Bir sonraki açılımlarda enerjileri takip etmeye devam ederiz. O zamana kadar kendi akışınızda, kendi kuzey ay düğümünüzde kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.